Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün sekiz Nisan iki bin yirmi dört. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullara kışlık beş yüz bin ton kömür dağıtılacak. İhtiyaç olursa Milli Eğitim Bakanlığı'nın talebi ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın oluruyla miktar artırılabilecek. Kömürü Türkiye Kömür İşletmeleri Kurumu tedarik edip dağıtımını yapacak. Değerli dinleyiciler, C W Enerji'nin patronu Tarık Sarvan, iki bin yirmi dört yılı için kapasite kullanım tahminlerini Enerji Günlüğü ile paylaştı, dinliyoruz.
Bu senede e, çok böyle afaki şeyler olmazsa zaten e, biz halka arz bir firmayız biliyorsunuz. Orada izahnamede verdik. Böyle afaki şeyler olmazsa, ülkemize gelişmezse e, iyi bir oran yapacağımızı düşünüyoruz. Ama biz şu anda bir nokta sekiz gigawattla ne yaparızı, niye, hiç zorlanmadan hattan ne çıkarızı düşünürseniz bin beş yüz megawattı hattımızdan çok rahat çıkarabiliriz. Yani teknik arızamız olabiliyor, duraklamamız olabiliyor, yani herhangi başka problemler olabiliyor. O yüzden e, kapasite bir nokta sekiz ama e, pik anda belki üst üste üç gün bir nokta sekiz yapacak gibi gidebiliriz ama çıkabilecek yedek parça, malzeme derken bir nokta dört, bir nokta beşlerde kalması bir üretim hattının çok normal.
C W Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Sarvan'a göre şirket bu yıl bir nokta sekiz megawattlık üretim kapasitesinin yaklaşık bir buçuk megawattlık bölümünü kullanacak. Dicle elektrik borcunu ödemeyen aboneye elektrik vermeyecek. Şirket Şanlıurfa ve Mardin'deki yirmi beş milyar lira borcu olan toplam on sekiz bin çiftçiye elektrik vermeyeceğini hatırlattı. TÜİK verilerine göre Türkiye'nin enerji üretimi Şubat ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on bir oranında arttı. Maksima Enerji Tekirdağ'ı yirmi bir megawatt kurulu gücünde depolamalı rüzgar enerji santrali kurup işletecek. iki yüz yetmiş üç milyon lira yatırımla kurulacak santralde her biri üç buçuk megawatt kurulu gücünde altı adet rüzgar enerji türbini kullanılacak. Ayrıca proje kapsamında yirmi bir megawatt saat kurulu güce sahip olacak elektrik depolama tesisi kurulacak. Mayıs'ta spot boru gazı ithalatı için başvurular başladı. Mayıs ayında toplam üç giriş noktasından spot boru gazı ithalatı için yarışma yirmi dört Nisan'da E P D K'nın elektronik platformunda yapılacak. Ak Enerji iklimde hedef yükseltti. Şirket sera gazı emisyon yoğunluğunu iki bin on yedi yılını baz alarak iki bin otuz itibariyle yüzde elli oranında azaltmayı hedefliyor. Balıkesir R E S'te yardımcı santral için saha değişikliği. Landfill Enerji, Balıkesir'in altı Eylül ilçesindeki on dört megawattlık Balıkesir Çöp Gaz Elektrik Üretim Tesisi sahasında değişiklik yapacak. E P D K'dan bağımsız denetim raporu sunumu kararı. iki bin yirmi üç yılına ait bağımsız denetim raporunu E P D K'ya sunmakta yükümlü lisans sahipleri için belirlenen son bildirim tarihi üç ay uzatıldı.
Türkiye Petrolleri Diyarbakır'da petrol arayacak. Bismil ilçesinde açılacak iki kuyuda tespit çalışması yapılacak. Projenin maliyeti on sekiz milyon lira olarak öngörülüyor. Karayolları birinci Bölge Müdürlüğü yüz yirmi üç milyon lira yatırımla İstanbul'da beş nokta yirmi megawatt kurulu gücünde güneş enerji santrali kurup işletecek. Santralde beş yüz seksen wattlık on bin sekiz yüz on altı adet güneş paneli ve otuz iki adet inverter kullanılacak. Boğaziçi Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle elektrik elektronik teknolojileri alanında eğitim gören öğrencilere BEDAŞ'ta staj yapma imkanı sağlayacak. Şirket mezun olanlara da işe alımlarda öncelik tanıyacak. Mersin'de kurulmakta olan Türkiye'nin ilk nükleer enerji şirketi Akkuyu'da yüksek teknolojili gaz ve yağ laboratuvarı faaliyete geçti. Laboratuvar proses gazların ve endüstriyel yağların operasyonel testleri için modern ekipmanlarla donatıldı. Sırada petrol fiyatları var. Orta Doğu'da artan jeopolitik riskler, sermaye hareketleri ve ikinci yarıda talepte artış beklentisi ham petrol fiyatlarının yüksek seyrini destekliyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili doksan dolarlardan işlem görürken Batı Teksas tipi petrol ise seksen altı dolarlardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında dokuz Nisan iki bin yirmi dört için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı bin yüz kırk beş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat yirmi yirmi bir dilimi için iki bin beş yüz T L bir kuruş, minimum fiyatı saat on iki on üç dilimi için yüz on lira seksen beş kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.